İlk canlının oluşumuyla ilgili pek çok hipotezler var. Dolayısıyla da evrim hikayesinin tümü bu ilk canlıya dayalı ve bu ilk canlı da sadece e, onun, onun nasıl var olduğuyla ilgili sadece bazı hipotezler var. Bilimsel yöntem basamaklarına göre. Sadece bazı hipotezler var. Dolayısıyla sadece şu elimizdeki bilgiden bile evrimle ilgili bilgilerin e, aslında e, hipotezi geçemeyeceği ortaya çıkmış oluyor. Çünkü evrime göre işte bunların hepsinin ortak atası bu ama biz bununla ilgili sadece bazı hipotezler biliyoruz. O zaman bu bütün bir resmi hipotez kılar aslında. Bunu öngörmüş oluyoruz. Yani bu işte resim önümüzde olduğu için bu kadar üzerinde rahat anlaşılır konuşabiliyoruz. Evet. Burada